Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta, bir dakika kamera açayım. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Funky Friday oynuyoruz. Arkadaşlar çok uzun bir zaman oldu. Yani dürüst konuşayım, uzun zaman oldu. Hatta bayağı uzun zaman oldu. Yani oynamayı baya, bayağı bir sürü çoğu çok zaman oldu. Arkadaşlar e, bu arada şimdi size bir şey diyeceğim. Bugün size olanları anlatacağım. Hmm, ama burada anlatmayayım. Şimdi bakın, ben bugün okulda yürüyordum. Ben etüde kalıyorum, okulun etüdüne. Neyse işte orada yürüyorum. Bizim okulda bir tane kantin çıkışı var. Yani bizim okulda iki giriş var, iki çıkışı var. Yani yangın çıkışı değil, bu bildiğiniz normal giriş çıkış. E, ben kantin tarafından çıkıyordum. Şu tarafta. Bakın şu taraf Atatürk büstü tarafı, bu taraf kantin tarafı. Ben bu taraftan çıkıyordum. Orada merdivende ayağım yan geldi. Ve artık nasıl olduysa ben anlamadım. Sağ ayak bileğimi burktum. Hiç bilmeden bilek burkan. Hatta o zaman ben size bir soru soracağım. Hatta bu videonun sorusu. Artık her videoda böyle soru soracağım. Siz hiç hayatınızda bir kere olsun bileğinizi burktunuz ya da kırdınız mı? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ee, tamam. Bir dakika, benim hemen e, kapışacak bir, şey, bir kişi bulmam lazım. Bir kesiyorum. Arkadaşlar birini buldum. Şimdi kapışacağız. Önce şarkı bulalım. Evet, Midnight Cross. Kesinlikle bunu seçtim arkadaşlar. Şimdi ben bu şarkıyı seviyorum. Dinleyince e, ö falan yapmak yok. Onu baştan söyleyeyim. Burası olmaz. Burası. Ee, şurası. Bu ne? Geç. Aa, bu ne? Ha. Anladım. Okey, anladım. Benim kolum niye yerinden çıkmış gibi duruyor? Çocuk beceriksiz galiba. Neyse ben susuyorum.
Arkadaşlar lütfen telif atmayın. <laughs> Bakın. Şimdi <laughs> lütfen telif atmayın çünkü telif atarsanız benim o dokuz dakikalık emeğim boşa gidecek. Lütfen telif atmayın ya. Elinizi ayağınızı öpeyim lütfen. Ha. Ha bir dakika şunu ekleyeyim. Ha. Bu değil. Spotlight, Spotlight, Smoke Bomb. Bence bu da iyi. Eksi de varmış. Ya. Ay, <laughs> yanlış tuşa basıyorum sandım. Bu ne? <laughs> Bu ne? What? Ben şu an ne olduğunu anlamadım. Ama hiç hayırlı bir şeyler olmadı kesin. Son bir tart. Hayır. Hayır. No. Ne? Çorba. Lütfen önceki olmasın, benimki olsun. Heh.
Tada! Bir tur daha mı? Tamam. Kısa bir şarkı seçelim. Pac-Man niye var? Imposter. This imposter is sus. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Hayır, hayır. Şaka. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı ve bildirim zilini çalmayı unutmayın. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Bye bye.